Tamam. Tekrar baştan alayım. İsmail Hakkı Karaca ismim. Endüstri mühendisiyim. Enerjinin farklı dallarında faaliyet gösteren bir şirketler grubunun yönetim kurulu üyesi ve ortaklarındanım aynı zamanda. Güneş enerjisi tarafıyla ilgili de birkaç farklı kolda faaliyet göstermekteyiz. Ancak bugünkü sunumumuza konu olan şirketimiz ya da faaliyetlerimizin içerdiği firmamız da Seiso Enerji Anonim Şirketi. Bir mühendislik ve yatırım şirketi Seiso. Kısaca biz de bu kapsamda oturumların içerisinde yer almasına uygun görülen çatı uygulamaları ile ilgili dünyadaki durum ve Türkiye'deki beklentilerimizi kısaca ele almak istiyoruz. Devam ediyorum. Kısaca bir slaytla kendimizden bahsedecek olursak 2008 yılında kurulmuş bir şirketiz. 2009 yılında İspanya'daki diğer grup şirketlerimizden birisinin oradaki varlığı nedeniyle bir proje ürettik ve geliştirdik. EPC faaliyetini tamamladık bu projenin. Ardından 2010 yılında Kayseri ve Civarı Elektrik Anonim Şirketi'nin çatısında ilk Türkiye'deki şebekeye entegre ufak bir sistem de olsa bunun kurulumunu ve entegrasyonunu yaptık. 2013'te ilk 500 kW'lık, o zamanki mevzuata göre en yüksek tesis olan 500 kW'lık çatı üstü bir uygulama gerçekleştirilip devreye alındı. 2014 yılı sonu itibariyle bu tesis Enerji Bakanlığı ve ICCI tarafından Türkiye'nin en iyi güneş santrali seçildi. Yine 2015 yılında şu anda tamamlanmak üzere olan, belki malumunuz vardır, Antalya'da yeni yapılan bir stadyum var. Bu stadyumun çatısında da 1.4 megawattlık Türkiye'nin en büyük tek parça çatı üzeri sistemi ve dünyada da güneş enerjili en büyük spor tesisi olacak bir çalışmayı da tamamlamak üzereyiz şu anda. Yine halen Antalya'da devam eden inşaatı ilk tek eksen takip sistemli 5 megawattlık bir güneş santralimizin de kurulumuyla bu sistemlerin de ülkemizde ne kadar etkin olduğunu ya da olabileceğini elimizdeki üretilmiş değerlerle ispat etmeye çalışacağız. Yine halen devam eden, bu yıl sonuna kadar tamamlamakla yükümlü olduğumuz 70 milyon liralık güneş enerjisi sistemi projesi daha çok Akdeniz ve İç Anadolu bölgesinde olmak kaydıyla devam ettirilmekte şirketimiz tarafından. Tahmin ediyorum dünkü sunumlarda da bu rakamlar sıklıkla dile getirilmiş olabilir. Ama ben yine bir tekrar vurgulamak ve hatırlatmak istiyorum.
2003 yılında dünyadaki 2600 megawattlık kurulu güç güneş enerjisinde 2013 yılına geldiğimizde tam 139 bin megawatt'a çıkarak 10 yılda 53 kat büyüme gerçekleştirdi. Ve bu bildiğimiz kadarıyla dünyadaki birçok sektör içerisinde en hızlı büyüme rakamlarına sahip sektörlerden birisi olarak güneş enerjisi sektörünü dünya tarihine geçirdi. Bu Avrupa tabii elimizdeki en çok datanın bulunduğu, toplanmış verilerin bulunduğu bölge Avrupa kıtası. Avrupa kıtasındaki yaklaşımlar, kurulum çeşitleri ve modelleri bizim için şu anda en önemli datalar olarak öne çıkıyor. Ancak bildiğiniz gibi yeni gelişmekte olan Amerika Birleşik Devletleri pazarı, Çin pazarı, Japonya pazarı, Hindistan pazarı gibi yerler Avrupa'ya oranla çok daha büyük yatırımların yapılacağı ancak şu an itibariyle elimizde birikmiş datası olmayan yerler. Dolayısıyla çatı üzerine konuyu getirmekle ilgili değerlendirebileceğimiz datayı Avrupa'dan biz aldık. Avrupa'daki kurulu gücün segmentasyonuna baktığımız zaman 2012-2013 yıllarındaki segmentasyona endüstriyel ve ticari alanda %45'lik bir pazar payı var Avrupa'da fotovoltaik sistemlerle ilgili. %22 konutsal pazar var, %30 da arazi uygulamaları var. Tabii %45'lik endüstriyel ve ticari sektörün bir kısmı arazide, bir kısmı çatıda ama ekserisi bunların özellikle endüstriyel tesislerin çatısı, alışveriş merkezleri, büyük toplu iş merkezleri gibi yerlerin çatıları değerlendirildiğini düşündüğümüz zaman Avrupa'daki pazarın %50'den daha fazla bir kısmı çatı üstü sistemlerden oluşmakta. Doğal olarak yenilenebilirin, daha doğrusu güneş özelindeki sektörün de yapısına, tabii yapısına uygun olarak, kesikli yapısına uygun olarak dağıtık sistemler olması nedeniyle çatı üstü uygulamalar aslında ilk çıkış amacına daha uygun sistemler. Birçoğumuzun bildiği gibi. Yine Avrupa'nın içerisinde Almanya özeline baktığımız zaman halen en yüksek kurulu güce sahip ülke olduğundan baskın pazarın aynı şekilde çatı üstü pazar olduğunu görüyoruz. %31'i arazi uygulamalı sistemlerden oluşuyor Almanya pazarının, %23'ü endüstriyel, %38'i ticari ve %24'ü konutsal. Dolayısıyla burada da bir endüstriyel ve ticarinin en az yarısı kadar kısmın çatı üstü projelerden müteşekkil olduğunu düşünürsek yarıdan fazlası Almanya pazarında da diğer istatistiği teyit eder nitelikte çatı üstü projelerden oluşmakta. Yeni gelişen pazarlar, az önce bahsetmiştim. Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya henüz elimizde çok ciddi dataların olmadığı ama 1-2 yıl içerisinde önemli miktarda verinin bize gönderileceği bölgeler. Ama bunun dışında bildiğiniz standart İtalya, Almanya, İspanya, Fransa da kurulu güçleri zaten en yüksek seviyelerde. Ancak ben şuna dikkat çekeceğim burada. Çin, Amerika ve Japonya çok yeni pazarlar olmasına rağmen dünyadaki toplam pazarın 1/3'üne, %30'una yaklaşık bir rakamı şu anda bünyelerine aldılar ve kurulum gerçekleştirdiler. Bu ülkelerin önümüzdeki döneme bakışları, arazi mi kurulacak, çatı üstü tesisler mi daha fazla finanse edilecek ya da desteklenecek? İlla ki fotovoltaik pazarın değişimiyle ilgili önemli kriterleri bize sağlayacak. EPEA'nın, yani Avrupa Fotovoltaik Enerji Birliği'nin dünya genelinde global projeksiyonuna baktığımız zaman çatı üstü ve utility scale dediğimiz daha çok arazi projelerini ifade eden segmentle kıyas yaptığımızda aşağı yukarı aynı seviyelerde bir şey görüyoruz. Yükseliş beklentisi ve kurulu güç senaryosu görüyoruz. Ancak 2017, 2018, 2016 bu yıllarda iyi beklentilerde 30 bin megawattlık her yıl yaklaşık olarak çatı üstü kurulumu beklentisi var dünyada. Bu da bildiğiniz üzere 30 ile 40 milyar dolar arasında bir pazara eşit rakam. Ülkemizde durum ne? Oraya gelelim dünyadan. Tabii dünyadaki biliyorsunuz son dönemde özellikle depolama çözümleriyle ilgili birkaç popüler haber var gündemimizde. Yani Tesla'nın son dönemde duyurusunu yaptığı Powerwall isimli Panasonic'le ortaklaşa ürettikleri ya da üretecekleri teknolojinin bu sistemlerin çatı üstünde daha fazla kurulması ve şebekeden daha fazla bağımsız hale getirilmesine ilişkin çözümler de ister istemez önümüzdeki dönemdeki arazi çatı segmentasyonunda bir değişikliğe yol açacaktır mutlaka. Ülkemizde bu sınıflandırma yapmak için bildiğiniz gibi henüz çok erken. Ancak ben burada %72'ye %28'lik bir oran buldum. Bu oranı nereden buldun diyecek olursanız şöyle basit bir şey yaptım. TEDAŞ'taki baş mühendis ve müdür yardımcısı Bilal Bey'in sunumunu açtım. Sunumunda kaç adet kurulu güçteki çatı var, ne kadar kurulu güçte de arazi var. Böyle kaba bir hesapla %28'e %72'lik bir istatistiği, en kaba anlamındaki istatistiği Bilal Bey'in sunumundan bu şekilde elde ettik. Önümüzdeki dönem ne olur ya da yerelde bu kadar mı kurulum yapılmıştır çatılarda, bunu tabii bilemiyoruz ama önümüzdeki dönem TEİAŞ sonuçları, TEDAŞ'tan alacağımız istatistikler bunu daha anlamlı bir hale sokacaktır. Ancak şu önemli bir istatistik yine, ülkemiz çatı üstündeki, çoğunluğu çatı üstünde olan güneşten sıcak su üretimi sistemlerinde bildiğiniz üzere Çin'den sonra dünyada en fazla kurulu güce sahip ikinci ülke. Yani bu da şu demek oluyor ki insanlar konutlarının, iş yerlerinin çatısında, tepesinde güneşle ilgili bir enerji üretim sistemine aşinalar ve buna yatkınlar bu sistemleri kurmaya. Böyle bir istatistik de aynı zamanda elimizde var. Tabii Türkiye'deki durum Nereye ne kadar zamanda gidecek bunu bilmiyoruz ama Türkiye ilginç bir pazar, ilginç bir ülke. Bir anda ya hiçbir şey yok, güneşte hiç yol alamıyoruz derken birileri çıkıyor, bir yerde bir proje üretiveriyor ve bu projeye bir bakıyorsunuz, dünya sıralamasına koyduğunuz zaman işte Antalya Stadı örneğinde olduğu gibi daha evvel dünyada hiç kurulmamış büyüklükte bir gücün bir spor tesisine kuruluvermesini olanaklı hale getiriyor. Dolayısıyla birkaç yıl sonra daha ilginç istatistiklerle büyük ihtimalle ülkemizde karşılaşma ihtimalimiz yüksek. Son olarak sorunlar ve geleceğe bakışla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Halen çalışması devam etmesine rağmen çatı üstü sistemlerle ilgili merkezi proje onay mekanizması işletilmekte. Yani siz 60, 70, 80, 100 kilowattlık bir güç kuracaksanız halen bu gücün onaylarını TEDAŞ'a getiriyorsunuz. Belki bugünlerde bu onaylanmak üzere ya da onaylanmış olacak ve TEDAŞ bölge koordinatörlükleri tarafından tip proje üzerinden gidecek. Ama mevcuttaki durum halen merkezi proje onay mekanizmasıyla işliyor. Birincisi böyle bir problemimiz var. Yani siz Kars'taki bir çiftlik evine 30, 40, 50, 100 kilowatt önemli değil. Bir sistem kuracaksanız bununla ilgili katlanmanız gereken prosedür maalesef size getireceği sistemin katkısından çok daha eziyetli. İkincisi, her bir dağıtım şirketi maalesef ülkemizde halen yeknesak uygulamalara sahip değil. Nasıl değil? En basitinden MEDAŞ bölgesinde, Mera MEDAŞ bölgesinde, bilmiyorum temsilcisi var mıdır aramızda ama şöyle bir uygulama var. 50 kilowatt ve üzeri bütün sistemlerde ne olduğu önemli değil. RTU denen, işte Remote Terminal Unit denen uzaktan erişim panosu istiyor dağıtım şirketi. Ve bu panoyla işte enerji kalitesini ölçüyor, enerji analizörleri var içerisinde. Sistemin kendi SCADA sistemine otomatik olarak entegre edilmesi ve oradan müdahale edilebilmesini sağlayan bir sistem. Ve yaklaşık bedeli 35 bin, 40 bin euro civarında. Şimdi şöyle düşünün, siz 100 kV'lık bir tesis kuracaksınız, çatınızda bir çiftliğiniz var, örnek veriyorum. Ve sisteme ödediğiniz rakamlar 130, 140, 150 bin eurolar civarında ya da 200 bin euro diyelim, daha zor bir sistem kuruyorsunuz. Bu sisteme otomatik olarak %20-25 bir dağıtım şirketinin talebiyle pahalılandırmış oluyoruz. Bu da her dağıtım şirketine göre sistemin daha zor kurulabilmesini, çatı üstüne, yani belki doğuşuna ters ama bizim sistemlerimizin çatı üstü sistemlerin daha aşağılara inmesini, daha zor yapılabilmesine neden oluyor. Yine diğer bir sorun aynı şekilde, tabii bu dağıtım şirketiyle doğrudan ilişkili değil, biraz TEDAŞ'la da ilişkili ama biliyorsunuz biz kabulleri yaparken bir itfaiye raporuna ihtiyaç duyuyoruz. İtfaiyeden burada herhangi bir şekilde yangın çıkarsa müdahale edilebileceğine dair, bir problem olmadığına dair bir belge almamız gerekiyor.
Ve siz çatınıza 3 kW bir tesis de kursanız, 100 kW'lık bir tesis de kursanız birçok belediyeye bağlı itfaiye birimi biliyorum ki 3-5 bin liralık size faturalar çıkarıyor bu raporu düzenleyebilmek için. Bu da yine küçük çatı üstü sistemlerin piyasaya hakim olabilmesinin önünde önemli bir etken. Çatılardaki alan sorunu halen ülkemizdeki çatıların birçoğunda işte uydular, soğutma, ısıtma tesisatları gibi sistemler kurulu. Bunlar da aynı şekilde çatılara çok fazla alanın kullanılamaması sorunuyla karşılaştırıyor bizi. Yerel idarelerin farklı imar mevzuatı uygulamaları var. Yani Diyarbakır Belediyesi size rahatlıkla izin verip tamam çatına bir imzayla ben buna müsaade ediyorum kurabilirsin diyebiliyor. Ancak Aydın Belediyesi diyor ki hayır, kesinlikle burası için bina mimarisinin tadil edilip bizim belediyemize onaylatılıp ondan sonra uygulamaya geçirilmesi gerekiyor diyor. Bu hem maliyet hem süreç açısından sizi tekrar zora sokacak ayrı bir mevzuat uygulaması olarak karşımıza çıkıyor. Uzun ve karmaşık geçici kabul ve devreye alma süreçleri halen çatı üstülerde de maalesef geçerli ve çözülebilmiş değil. Şebekeden bağımsız hale getiremiyoruz. Bununla ilgili depolama sistemleriyle ilgili bir sorunumuz var. Bunun önümüzdeki dönemlerde çözülebilmesini ümit ediyoruz. Finansman sorunu halen var. Yani kimse 20 yıllık elektrik faturasını bir seferde peşin ödeyip bu sistemleri kurmayı maalesef halen istemiyor. Sürdürülebilir bir sektör yapısı için ilk başta verdiğim dünyadaki istatistiklere baktığımız zaman çatı sistemlerinin de bir taraftan gelişiyor olması şartı var ülkemiz içinde. Enerjinin tüketildiği yerde üretilmesi kesinlikle gerekiyor. Dağıtık üretim sistemi mantığına uygun olan çatı üstü sistemlerin yapılması. Mental olarak yine bahsettiğim istatistiklerde Türkiye bu işe hazır daha önceki uygulamalarına göre. Ve şu anda Türkiye'de 15 milyon metrekare yakın solar termal gücü var kurulu olarak. Bunların fotovoltaiklerle değiştiğini ya da evrildiğini düşündüğümüzde yine çok önemli bir pazara sahip olabilme imkanına burada erişebiliriz. Yerli üretim için, yerli üreticiler için özellikle biliyorsunuz birçok faaliyet gerçekleşiyor şu anda. Antidumping yapılmaya çalışılıyor. İşte bir takım gümrük kontrollerine tabi tutulmaya çalışıyor ürünler. Ancak yerli üretimin esas bence kaşıması gereken, odaklanması gereken çatı üstü uygulamalar. Biraz daha fiyat anlamında rekabetten kendinizi soyutlayabileceğiniz ve bizim ülkemizdeki çatı uygulamalarına, yani fabrikası buradaymış mantığı halen yerleşik olduğu için daha kolay bir aslında yöntem aynı şekilde. İstihdama katkı ve yerel şirketlere bu istihdamın yansıması ile ilgili de önemli bir avantajı bulunuyor. Bahsetmiştik, artık elektrikle ilgili çok ciddi şeyler var, gelişmeler var. Son olarak bundan tekrar bahsederek kapatmak istiyorum.
Tesla'nın bildiğimiz gibi tek şarjla 700 kilometre giden bir aracı vardı zaten piyasaya sürülmüş olan. Geçtiğimiz hafta bir Powerwall isimli depolama sistemini üretmekle ilgili faaliyeti olduğunu öğrendik. Ve Tesla'nın ilginç bir uygulaması var. İnşallah ülkemizde de yakın dönemde görürüz. Amerika'da 400'e yakın bu şekilde Supercharger denen bir şarj istasyonları var Tesla'nın. Ve siz bir Tesla otomobilini satın aldığınız zaman 10 yıl boyunca Amerika'daki tüm bu güneş enerjisinden elektriğini üreten şarj istasyonlarından ücretsiz aracınızı şarj edebiliyorsunuz ve 20 dakikada şarjınızı tam anlamıyla burada tamamlayabiliyorsunuz. Bu da ülkemiz için önemli bir gelişme kaydedici adım olarak yansıyacaktır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorular varsa son 3 dakikada soruları alıp tamamlayacağız. Buyurun.
Termal için itfaiyeden izin alınmıyor. Hiçbir yerden izin alınmıyor. Çatıya elektrik oturuyorum.
Evet.
Neden bu elektrik kendim için üreteceğim elektrikten izin alınmıyor? Bununla ilgili bir çalışma yapılıyor mu?
Vallahi bunu biz de soruyoruz ama şöyle söylüyorlar. Belediyeler, il özel idareler ya da itfaiye, tabii belediyeye bağlı bir şey biliyorsunuz. Termal sistemler başlangıçta herhangi bir mevzuata tabi değil. Yani siz çatınıza istediğiniz kadar termal sistem kurup işletebilirsiniz. Mevzuata tabi olmaması nedeniyle itfaiye raporuna da ihtiyaç duymuyoruz. Ama TEDAŞ'ın proje kabul yönetmelikleri, proje kabul şartları içerisinde bir de itfaiyeden bir rapor alınması ihtiyacı var. Bu raporu almadığınız takdirde geçici kabulünüz yapılamıyor.
Peki ben tekten elektrik almayacağım. Kendi elektriğimi kendim üreteceğim.
Hı hı.
Dediğiniz zaman da mı geçerli?
Şebekeden izole etmeniz gerekiyor sistemi. Şebekeden izole ederseniz gerekmiyor. Ama şebekeden izole etmek de ne kadar mümkün? O da çok zor. Yani ancak bu depolama sistemleri gelişir de tamamen izole edebilirseniz. Çünkü biz kesikli üretim yapıyoruz biliyorsunuz. Bulut olduğunda az üretiyoruz. Gece olduğunda üretemiyoruz. Sizin kullanımınız bir taraftan devam ediyor. Bunları birlikte düşündüğünüz zaman izole etmemiz de çok feasible çözümler doğurmuyor bize şu aşamada.
Ben bu noktada bir müdahalede bulunmak zorundayım.
Buyurun.
Birazcık geç başladığımız için soru cevaplar için sizi dışarıya yönlendireceğim. Bir sonraki konuşmacımıza.
Tamam. Peki teşekkür ederiz. Soru cevaplar için yine dışarıda devam ederiz. Sağ olun.